Bir insan günahını helal görmediği müddetçe o affa uğrayabilir. Günahı yapıp da efendim ben yaptım ama Rabbim affetsin demek başka, ya bu günah mı olur demek başka. Örnek verecek olursak bir adam düşünelim ki her gün içki içiyor. Hiç ayık gezmiyor ama diyor ki efendim evet Rabbim bunu yasaklamış ama ben de kendime hakim olamıyorum. Bu günahı işliyorum. İnşallah Rabbim beni bu huyumdan vazgeçirir de inşallah dönerim diyor ama kendine de hakim olamıyor. Bir kimse günahkardır. Çünkü günahını helal görmüyor. Cenab-ı Hak dilerse bu adamı doğrudan cennetine de koyar, dilerse azap eder cennetine koyar. Ama bir kişi daha düşünün. Efendim ne olacakmış bu devirde bir kadeh içmekten dese. Ama içkiyi de hiç ağzına koymamış, tadını dahi bilmiyorsa. Bu kimsenin imanı gider, ebediyen cehennemliktir, cennete gitme ihtimali yoktur. Çünkü helali haram, haramı helal saymak küfürdür. Allah'ın yasak saydığı, ayetle yasakladığı içkiye ne olacakmış efendim deyiverdiği zaman, içki içenin sıkıntısı ibadetindeyken ne olacakmış bir kadeh içmek diyenin sıkıntısı imanındadır. Tövbe edip iman tazelemedikçe işi çok zordur.